Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün bayrak tahmin etmece oyunuyla karşınızdayım. Ha, bu videoya girişlere niye benim esneyesim geliyor? Şöyle başladık. Reklam çıkmasaydı de Çin, İsveç, Avustralya, Yeni Zelanda, Birleşik Krallık, Amerika, Birleşik Arap Emirlikleri, Avustralya, reklam çık, Belçika, Suriye, Güney Afrika, Brezilya, Fransa, Rusya, İran, Suudi Arabistan, İsveç, ay, Çekya'ydı. Yanlış tıkladım. İsimsiz biri. Ben Norveç, Kanada, Cezayir, İspanyol, Irak. Ya full çekerdim bu arada ya. Hollanda, Hindistan, reklam çık, Japonya, Arjantin, Kolombiya, Meksika acısı. <laughs> What? Fransa değil, Meksika değil, Cezayir değil, Danimarka, Mısır, İtalya. Reklam çekilir misin? Reklam. Kanada değil, Mısır değil, İngiltere, İsviçre, Portekiz, Azerbaycan, Güney Kore, Küba. Kolaydı. Hay şu reklamlar batsın. Seviye 4 nasıl acaba? Bilmiyorum. <laughs> Seviye 2'den devam edelim biz. Bilmiyorum çünkü. Sallayacağım. <laughs> Hiçbirini bilmiyorum ki ben bunları.
Seviye 1'in bayraklarından Çekya. Aha, İsveç. Hindistan. Arjantin. Güney Kore. Danimarka. Norveç. Nasıl lan? Yanlış ama bilmiyorum. Portekiz. Portekaliz. Küba. Ve Antik. Fransa. İtalya. Suudi Arabistan. Meksika. Amerika Birleşik Devletleri. Çin. Cezayir. Hollanda. Güney Afrika. Türkiye canım ülkem. Japon. Çekil bre İran. Almanya çok kolay bu zaten. Birleşik Krallık. Rusya. Full çekeceğim bak gerçekten ama yanlışlıkla elim çarpıyor ya bazılarına. Yanlışlıkla gidiyor. Yoksa yani pezevenk, şerefsiz. İsmi öyle yazıyordu, öyle okudum ya. Avustralya, Avustralya. Hangisi şu? Yeni Zelanda, Avustralya ikisi bir orası. Mısır. Kolombiya. Azerbaycan, Can. İsviçre, İngiltere, Suriye, Bal. Reklam yüzünden ölüyem ha. Vallahi billahi. Reklam çık. Belçika. Irak. Brezilya. Kanada. Kolaydı. Evet. Reklamın da senin de ellerinden öpeyim bayramda. Alkış alırım yorumlarda. Bay bay, böyle arada sırada farklı farklı videolar atacağım. Yorumlara ne çekmemi istiyorsanız yazabilirsiniz. Her oyunu oynarım PUBG hariç.